Arkadaşlar merhaba. iki bin yirmi dört yılı altıncı videoyu sizle birlikte çekiyoruz. Bu videoda yine İslam'da Çocukluğun Tarihi adlı kitaptan istifade edeceğiz. Ya-, yazarı da Yahudi bir bilgindi. Hatırlarsanız Avner Gil'adi. Onun, e, erken dönem İslami Çocuklar, e, Çocukluk Ayinleri adlı bir, e, kısım var kitapta. Onun üzerine durmuş ve bunu sizinle paylaşmaya çalışacağım. Arkadaşlar sadece İslam'da değil diğer medeniyetlerde de yaşamın bir evresinden başka bir evresine geçiş bazı ayin ve merasimlerle oluyor. Burada amaç şöyle, hmm, hem çocuğu, bebeği, yani çocuk bağlamında konuştuğumuz için topluma dahil etmek, e, hem de işte tanımlanmış bir yaşamın tanımlanmış bir sürecini, e, başka tanımlanmış bir sürece, e, geçiyor ya, orada bir işaret, e, oluşturmak. E, bu şekilde hem, e, yeni doğana hem de, e, topluma bazı mesajlar var. Bunları sizle birlikte işlemeye çalışacağız. Tabii ki bu merasimlerin dediğim gibi, e, kökenleri İslam öncesi döneme de dayanıyor. İlk hani baktığımız zaman çocuk doğduğu zaman ezan karşımıza çıkıyor. İşte namazda okunan, namaz, namaz çağrısında daha doğrusu okunan, e, cümleler çocuğun kulağına söyleniyor. Burada amaç yeni doğanı İslam'ın temel esaslarını aşina hale getirmek ve din olarak da İslam'ı, e, seçeceği nok-, seçmesi noktasında kendisini teşvik etmek. Bu sadece bu tarz hani yeni doğanın kulağına bir hani, e, kutsiyeti olduğunu düşünülen, toplum tarafından düşünülen cümleler sadece İslam'da mı söyleniyor? Hani, e, biliyorsunuz İslamiyet Araplar içerisinde doğdu ve dünyaya yanıl-, yayıldı. E, İslam öncesine baktığımız zaman Arap toplumlarında da var bu tarz bir uygulama. O da şöyle, bazı tılsımlı cümleleri biliyorlar ve bunları çocukların kulaklarına okuyorlar çocuk bebek doğduğu zaman. E, buradaki amaç da kötü ruhların, e, kötü ruhların tasallutundan çocukları korumak. E, dediğim gibi hani İslam'la birlikte ezan okunmaya başlıyor, e, çocuklara ve hani dünyaya gözünü açar açmaz işte İslam toplumunun bir ferdi, e, olduğu bu şekilde kendisine ve diğer, e, Müslüman topluluğa yeni bir ferdi kazandınız, e, manası aslında verilmiş oluyor. E, diğer taraftan da din olarak da İslam'ı seçeceği noktasına bir teşvik oluyor. E, yani bir nevi kulübe, hani Müslümanlar kulübüne dahil olma gibi, hani onun bir ilk, e, ne diyelim hani girişi. Sonra mesela karşımıza isim koyma çıkıyor. Ona da tesmiye deniyor. Burada da hem birey kimlik kazanıyor isim, e, sahibi olarak, hem de ait olduğu toplum neyse, e, o toplumun bir bireyi, bir ferdi olduğu ortaya çıkıyor.
E, tesmiyede. E, tabii şöyle tesmiye halinde, yani isim verme e, durumunda bir de tahnik uygulanıyor. Tahnikte e, yumuşatılmış hurmanın çocuğun e, damağına, e, doma, damağını ovalayarak e, çocuğa yedirmek. Buna tahnik deniyor. İşte tahnik esnasında tesmiye, yani isim verme ritüeli gerçekleşiyor. Sonra karşımıza ilk saç kesme ayini çıkıyor. Burada da hani saç kesiliyor, vücuttan bir parça ayrıldığı için buna yazar şey demiş, ayrılık ritüeli. Yani bir şey kaybediyorsunuz ya orada, bebek kaybediyor. O şekilde böyle bir hani tanım yapmış. E, ve saç kesme akika ile birlikte oluyor. Akika da e, çocuk, bebek doğduğu zaman e, işte erkek çocuğuysa eğer bir koyun, iki koyun ya da keçi, kız doğduysa eğer işte bir keçi ya da koyun kesilmesi. İlk saç kesimi ile akika bir e, arada yapılıyor. E, Burada da şöyle bir hani mesaj var. E, Baba hem şükür duygusunu yerine getirmiş oluyor. İşte sağlıklı bir evlat hani Allah bize bahşetti. Bir ikincisi de çocuk üzerindeki e, sorumluluğunun olduğunu gösteriyor. E, toplum nezdinde de e, hani bu işte bebek benim bebeğim, bunun sorumluluğu da hani bana ait diye böyle bir hani mesaj vermiş oluyor bu ayinle birlikte. E, üçüncüsü e, ne demiştik? Ezan, işte tesmiye ile birlikte e, tahnik, sonra ilk saç kesimi ve akika. Dördüncüsüne baktığımız zaman da e, hıtan karşımıza çıkıyor. Erkek sünneti, bu Yahudilikte de var. E, burada da yine hani vücuttan bir parçayı çocuk, bebek hani veriyor ya, buna yine ayrılık ritüeli deniyor. Ve yazarın burada kullandığı cümleler aynen şu şekilde, kitaptan okuyorum. Bir ilahla birlik olmanın işareti ve tek bir inananlar topluluğuna mensupluğunun göstergesi. Sünnetin hani yüklediği anlamına bakın, sünnete yüklediği anlama bakın hıtana. Bir ilahla birlik olmanın işareti ve tek bir inananlar topluluğuna mensupluğunun göstergesi. Sünnet olan birey bir ayrılık ayiniyle insanlığın genel kitlesinden soyutlanır. Yani düşünebiliyor musunuz? Bir sünnetle insanlığın, e, koca insanlığın e, kitlesinden ayrılıyor ve bir gruba dahil olduğu belli oluyor bir ayrılık ayiniyle, sünnetle. Ve bu işlem silinmez izler bırakıyor. Söz konusu e, da e, öyle bir iz ki kalıcı bir iz. Yani sünnete yüklediği anlama bakın, çok güzel bir anlam. Bir ilahla birlikte olmanın işareti e, ve genelden ayrılmanın bir işareti ve bir ilahla olmanın işareti olduğu gibi kalıcı da bir işaret, değiştirilemeyecek bir işaret, enfes bir manası var sünnetin, hıtanın yani.
Ee, İslami gelenek içerisinde sünnet olunması gereken yaşla ilgili çeşitli rivayetler var. Ee, kimi yedi günlükken sünnet edilmesini savunurken bazı alimler de yedi, on ya da on üç yaşlarını tavsiye ediyor. on üç yaşta biliyorsunuz ergenliğe girişte ilk e, şey son yaş haddi. E, Hazreti Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme dayandırılan e, tahnikle ilgili de e, çeşitli rivayetler var. E, o da bir hani merasim. E, fakat hani ileriki zamanlarda e, diğer hani merasimler gibi, ayinler gibi çok şey yapılmamış, hmm, kullanılmamış. E, bunun da kökeniyle ilgili yorumlar var. Hani İslam öncesi toplumda zaten böyle bir şey vardı falan deniyor. E, ilk tahnik uygulamasını Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem baldızı da görüyoruz. Baldızı Esma bint Ebu Bekir Kuba'da doğum yapıyor ve bebeği götürüp Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme veriyorlar. Efendimiz de bir hurma istiyor. Ağzında hurmayı çiğniyor. Sonra onu ezdikten, ezdikten sonra çocuğun ağzına veriyor. Bu çocuğun adı da burada Abdullah bin Zübeyir. Ve e, mübarek ağzında o hurmayı ezdikten sonra dualar eşliğinde çocuğa hani vermesi, e, bu da bu hareketin de şimdi manasını hani işleyeceğiz. Yani ondan önce bir şey söyleyeceğim. Abdullah bin Zübeyir de Müslüman bir ailede doğan ilk çocuk. E, bu şekilde aslında e, Peygamberimizin hani çiğneyerek tükürüğüyle, mübarek tükürüğüyle hani çocuğun ağzına e, hurmayı e, vermesindeki e, manada şu şekilde yorumlanıyor. E, hani mübarek, işte ahlakı düzgün bir insandan e, duayla e, hani ona benzeme gibi algılayın. Hani ona benziyor. İlk hani e, gıdasını e, mükemmel bir hani e, insanın eliyle ve mükemmel e, insanın e, tükürüğüyle elde ediyor. O şekilde düşün. Yani muazzam bir aslında lütuf. E, sonra mesela tahnike hani baktığımız zaman başka rivayetlerde var dediğimiz için Enes bin Malik de anlatıyor. Abdullah bin Ebu Talha el-Ensari doğduğunda yine Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme götürüyorlar. Ve yine diyor ki yanında hurma var mı? E, var dedikten sonra da hurmayı e, çiğniyor yine mübarek ağzında. Sonra çocuğun ağzını açıp çiğnenmiş olan bu hurmayı e, çocuğun ağzına veriyor. Çocuk da e, hurmayı hani aldığı zaman da diliyle dudaklarını yalamaya başlıyor.
Burada törensel eylemin e, temel unsuru Muhammed Efendimiz, e, Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin ağzındaki bir şeyi çocuğun ağzına aktarmak suretiyle onun için bereketle dua etmesi. Önemli olan bereketle ona dua etmesi. E, bu vurgu değişimi çocuğun e, üst damağının ovalanmasının asıl anlamına dair bilgi eksikliğinden kaynaklanmış olabilir de diyorlar. Yani yazarın şey notu bu şekilde. E, tahnikin akika ve hatta hıtandan farklı olarak sadece erkek çocuklara uygulandığına dair rivayetler var. Bir tane sadece bir kadın, e, hani do- çocuğun doğuranların e, tahnik yaptığı söyleniyor. Sadece peki hurmayla mı yapılır? Hayır, bazı uygulamalarda, yani bazı hani doğumlarda e, su kullanılmasına da izin verilmiş. E, diğer taraftan mesela su yerine işte fındık yağı, nar suyu veya balın kullanılması e, noktasında da izinler var. E, burada da amaç hani bebeğin bazı maddelerle ağzını süt emmeye e, hazırlamak. Ee, tabii bu da e, tıbbi olarak düşünülen bir mana ama şimdi manevi manasını da hani terbiye sürecindeki manasını da sizle birlikte işleyeceğiz bu arada. Ee, sonra mesela on üçüncü ve on dördüncü yüzyıla baktığımız zaman işte Mısırlı fıkıhçı İbnül Hac el e, Ad Abderi'nin de El Medhal adlı kitabında giriş bölge, bölümünde e, tahnik yapmaya bir teşviki var. Ama daha önce girişte hatta e, şey var, şöyle hani söyleniyor. Müslüman evliyalar tarafından uygulanan bir nevi dua olarak geçiyor bu tahnik. E, ama iler, ilerleyen zamanlarda bırakılıyor. Yani ezan okumak, işte isim koymak, e, saçını ilk saç tıraşını yapmak, onun sadakasını hani vermek, akika, bunlar işte ya da hıtan, sünnet gibi yaygın olmuyor. E, arkadaşlar hani şeyin tahnikin e, terminolojisini, etimolojisini daha doğrusu inceliyorlar. Ve Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme getirilen hani ilk bebek, e, bebek hani şeyinde, tarihi sürecinde Efendimizin o sıra e, atlarla hani ilgilendiği falan söyleniyor. E, ve hani oradan yola çıkarak e, hani atın ilk ağzına nasıl ki hani gem vurursunuz, e, yerleştirirsiniz ve e, o şekilde hani onu terbiye edersiniz de işte çocuğun ağzına da hurma vererek arzularını e, dizginlemesi öğretildiği söyleniyor. Yani böyle bir manevi mesajı var. Böyle bir terbiye sürecinin de ilk girişi olduğuna dair de böyle bir rivayet var, böyle bir yorum var. Onu da paylaşmış olayım. Ee, bu tahnik hani İslam öncesi toplumlarda da var mıydı, yok muydu? O hani onunla ilgili tartışmalar, çeşitli tartışmalar var. Ee, sonra mesela ilerleyen hani kitabın dönemlerinde e, çocuk hani tanımı yaparken özellikle Gazali'de falan da işte mesela çocukluğu böyle hayvani fıtratla falan bağdaştırıyorlar. Yani şöyle, yeni doğan çocukların öz itibariyle fıtratları hayvanların fıtrat, fıtratıyla birçok ortak noktaya sahiptir. E, arzularla dolu nefsani varlıklar olarak çocuklar kabul ediliyor. İşte az önce hani söylediğim tahnikle, e, hurmayla tıpkı hani atın ağzının gemlenmesi gibi e, bir nevi arzularını kontrol etmesi çocuğa öğretilmiş oluyor. E, sünnetten bahsetmiştik. Hani erkekler mi sadece sünnet oluyor İslam toplumunda? Hayır, kızlar için de sünnet var. Özellikle Afrika kabilelerinde bunu Evliya Çelebi de zaten bahsediyor. E, erkek sünneti birçok mezhebe göre vacip, e, bir tür arınma ve Allah'a itaat etme ve İslam toplumuna dahil olma gibi anlamlara sahip. E, kadın sünneti çok da e, bu da hani var. Bu da işte çoğunlukla cinsel arzunun dizginlenmesi ve kızın iffetinin korunması amacıyla yapılıyor diyor kitapta. Evet, bu hani videoda e, erken e, çocukluk evresi, işte doğum sonrası yapılan bazı ayinler ve onların manaları üzerine durmaya çalıştık. İşte nelerde ilk ezandı karşımıza çıkan, ondan sonra tesmiye, isim verme, isim verme tahnikle birlikte, yani e, hurmanın e, ağızda eritilip çocuğun ağzına verilmesi ya damağının hani o hurmayla e, okşanarak, ovalanarak verilmesi ve dua eşliğinde veya hani e, direkt hani ağzına ezilip verilmesi buydu. Sonra saç kesme ve akika, sonra işte karşımıza sünnet çıktı. E, bunlar e, bazılarının kökeni İslam öncesi topluma dayanıyor. E, ve hani İslam toptancı bir bakış açısına sahip değil. E, ilahi irade ışığında cevaz verilen ayinler var. Onlar dahil ediliyor ya da ıslah ediliyor ve kullanılıyor, devam ediyor. E, yazarın hani ifadesiyle diğerleri tahnik dışında çok yaygın bir şekilde devam ediyor bu ayinler. Fakat e, tahnik e, biraz hani göz ardı edilmiş. O da şeyle de alakalı olabilir. Hani sünnet olarak kalmış. Fakat mesela sünnete baktığımız zaman hıtana, o bazı mezheplerde vacip olduğu için insanlar ona daha çok sahip çıkmaya başlamış. Bunu da kitaptan öğrenmiş oluyoruz. Bir dahaki derste görüşmek üzere.